Edirne Belediye Meclisi Aralık ayı olağan toplantısı Belediye Başkan Vekili Selçuk Çakır'ın başkanlığında gerçekleştirildi. Belediye meclis toplantısında Edirne'nin en önemli ve en uzun caddesi olan Talat Paşa Caddesi ile doğusunda eski E beş olarak bilinen Yıldırım semti altında bulunan kısmının çevre yolu bağlantısının bulunduğu karayolları sorumluluk sınırına kadar ve batısında bulunan E beş Karayolu Caddesi ile birlikte T E D Koleji yakınındaki Yeni Kırklareli yolu kavşağına kadar olan kısımlar da dahil olmak üzere bu caddenin adının Atatürk Bulvarı olarak adlandırılması, yine bu caddeden başlayıp Buçuktepe Mezarlığı yanından geçerek Kıyık Caddesi'ne bağlanan ve adı Atatürk Caddesi olan cadde adının da Talat Paşa Caddesi olarak adlandırılması konusu da görüşüldü.
yirmi bir Aralık Edirne'ye gelişi Atatürk'ün hemen yanımızdaki odada da o gece, yani en uzun gecede burada Edirne'de kaldığı bir gece. İsminin o tarihte, bulvarın o tarihte adlandırılması, onayını alınarak adlandırılması tabii ki faydalı olacaktır. Diğer arkadaşım Mehmet Bey'in söyledikleri gibi önerilerine katılıyoruz. Tabii ki dikkate alacağız. Hatta e, oranın Atatürk'le ilgili anılmasıyla ilgili e, biz şimdiden çalışmalara zaten başlamıştık. Başkanımın talimatı üzerine <clears throat> bildiğiniz gibi orada bir e, aydınlatma yapılıyor. Direkleri Edirne Belediyesi tarafından temin edilerek e, o aydınlatmalar gerçekleşiyor. Orada Edirne Belediyesi, Türk bayrağımız ve Atatürk resimleriyle zaten şenlenmeye başlanmıştı cadde. Geçmiş değil bugün gibi yaşıyoruz hala seni. Sanki hiç gitmemiş, hep var gibi diyerek bunu oylarınıza sunmak istiyorum.
Madde oy birliğiyle kabul edildi. Çakır, maddeyi oy birliğiyle kabul eden meclis üyelerine alkışlarıyla teşekkür etti.
Binlerce defa teşekkürler.
Gazilere, şehit ailelerine ve yakınlarına, aynı zamanda da engelli oranı yüzde kırk ve üzerinde olan vatandaşlara içme suyunun ücretsiz verildiği Edirne'de artık şehit yakınları ve gazilerden atık su bedeli alınmaması da yapılan oylamayla kabul edildi. Öte yandan İspanya'da düzenlenen Dünya Vücut Geliştirme ve Fitness Şampiyonası'nda Türkiye'yi temsil eden ve klasik vücut geliştirme kategorisinde dünya şampiyonu olan Edirneli sporcu Kerem Sadedilci'ye Edirne Belediyesi tarafından ödül olarak bir adet tam Cumhuriyet altını verilmesi konusu da mecliste görüşüldü ve oy birliğiyle kabul edildi.